Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Değerli Müslümanlar, aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak idrak ettiğimiz Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda bahis rahmet, sebebi mağfiret eylesin. Dolmuş, şarj olmuş olarak bayramı idraka da bizleri muvaffak eylesin. Aradığınızı bulma, bulduğunuzla dolma değil, niyet ve teveccühlerinize göre Cenab-ı Hak sonsuz ve engin atayası ve rahmetiyle sizleri serfiraz ve bahtiyar eylesin. Bazen belli teveccühlerle, hüsnü zanlarla koşarsınız, bir şeyler umarsınız, bir şeyler umduğunuzu takip edersiniz. Fakat aradığınızı bulamazsınız. Rabbimin sonsuz rahmetine sığınarak ondan diliyor ve dileniyorum. Sizi bulduğunuz şeylere göre değil, temiz duygu, temiz düşünce ve temiz arama niyetlerinize göre mükafatlandırsın. Beklediğiniz şeyi kendi lütfu ve keremi olarak kalbinizi ilka ve ihsan buyursun. Sizin saf ve temiz düşüncelerinize hitap etme mevkiinde kendimi göremiyorum. Belki sizin dirakşan nasiyeleriniz, nasihat adına benim size faydalı olmamdan daha çok sizin bana faydalı olmanız adına işe yarayacaktır, hora geçecektir. Ve zannediyorum başkaları üzerinde müessir olan da inşallah o atmosfer olacaktır. İnanmış, geleceğe hazırlanmış, metafizik gerilimi tam, ümit vadeden, istikbal vadeden bu topluluk, bu cemaat, hususiyle onların içinde gençler, ihtimal ki şu Ramazan-ı Şerif'in ilk pazarı oluyor.
Üçüncü veya dördüncü günü içinde bulunuyoruz. Meleği Âlâ'nın sakinleri böyle bir tabloyu seyretmek için herhalde semavatta yarış ve müsabaka yapıyorlardır. Herhalde Cenab-ı Hakk'a karşı la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim deyip mazeretlerini arz ettikleri o gün gibi bir kere daha bugün buna benzeyen günlerde bel kırıyor, boyun büküyor ve diyorlar ki Allah'ım doğruyu sen bilirmişsin meğer. Biz zannediyorduk ki insanlık yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek, zincirleme anarşi devam edip gidecek. Bu kadar sene bir mezarda bekliyor gibi nesiller bekledikten sonra, bu kadar sene bir mağarada bekliyor gibi bekledikten sonra yeniden bir neslin hayata dönüşü gerçekten melekleri hicaba sevk edecek, yeniden bir kere daha bel kırdıracak, boyun büktürecek bir hadisedir. Bu zaviyeden Rabbimin inayet ve ihsanına sığınarak muhasebe çerçevesi içinde dönüp dolaşmak istiyorum. Sizi de dolaştırabilirsem, bu gençlerin ne muhasebesi olur bilmiyorum ama sizi de dolaştırabilirsem, gelecek adına gerilimimizi artırmış olacağız. Rabbim inayeti etemmini bizimle beraber eylesin. Hazreti Ömer'e müsnet bir söz var. Bazıları Efendimiz'e ait hadisi şerif de derler. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Vazife, mesuliyet ve hizmet şuuru içinde yaşayınız. Siz bu anlayış ve bu şuur içinde yaşadığınız sürece bükülmeyen bir kol olacaksınız. Ters yüz edilmeyen bir güç olacaksınız. Çünkü Allah sizin zahiriniz olacak. Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem başınızda daima üstad, başta Hazreti Ali olmak üzere aktabı, evliyayı, esfiyayı arkanızda daima zahir göreceksiniz. İyi işlerinizden dolayı sevinecek ve huzur içinde olacaklar. Fena işlerinizden dolayı da dilgir olacak, daidar olacaklar. Belki şu anda sıkışmışsınız. İğne atsan yere düşmez sözüyle ifade edilecek mahiyettesiniz. Ama ruhaniler için maddi yer bahis mevzu değildir. Zannediyorum bu drakşan nasiyeler arasında Şah-ı Geylanilerden Hazreti Ali'lere kadar bir sürü evliya, ebrar ve asfiya sizinle beraber belki şu anda bu camiye gelmişlerdir.
Belki Cenab-ı Hakk'ın sizi ihsan edeceği feyizden onlar da istifade ediyor. Belki sizin kuvve-i maneviyenizi takviye ediyor. Belki sizin için teyidatta bulunuyor. Belki tavassut ediyor, vesile oluyor. Belki dualarınızın Hakk'a ulaşmasında araya giriyorlar. Belki ya Rabbi ne olur bunlar için diyorlar, sizin için yalvarıyorlar. Ehli keşif, ehli müşahede bunu görüyor. Bize sadece nakletmek düşüyor. Cenab-ı Hakk'ın bu denli nimetlerine mazhar olan bizler ve sizler, ben sizin içinizde bulunmam itibariyle bir nimete mazhariyetimden bahsediyorum. Ve bunun dışında da Rabbimin inayetine dayanacağım ve güveneceğim başka vesilem yoktur. Sizin içinizde bulunduğumdan dolayı ümit ediyor ve inanıyorum ki Cenab-ı Hak bu kadar insanı ciddi ve samimi gayretleriyle, samimiyetleriyle ve ihlaslarıyla bağışladım dediği bir noktada seni de bunlara bağışladım der, beni de bağışlar. Bütün sermayem bundan ibarettir. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi sigaya çekiniz. İyi ve kötü yanlarınızı gözden geçiriniz. Cenab-ı Hakk'ın ne denli lütuflarına mazharsınız ve ne denli kusurlarınız var. Kusurlu ve günahlı bir cemaat içinde ne denli kusurlarınız var ve Allah sizi bu noktaya gelinceye kadar nerelerden geçirdi ve nerelere ulaştırdı. Bu iki husus da derin derin düşünülmesi gerekli olan hususlardır. Derin derin düşünecek, Rabbimizin azameti ve onun içinde ihsanları, nimetleri karşısında bir kere daha bel kıracak, boyun bükecek, el minnetü lillahi diyeceğiz. Minnet, hamd, sena Allah'a mahsustur. Allah'a mahsustur ki kupkuru bir dönemden sonra Cenab-ı Hak böyle yemyeşil bir zemin ihsan eyledi. Çok aydınlık bir geleceğe giden yemyeşil cennetin yamaçlarında yaşıyor gibi bize imkanlar bahşetti. Tertemiz bir atmosfer bize bahşetti. Ve dünyanın hiçbir yerinde olmayan lütuflarla bizleri serfiraz kıldı. İnanın şu mübarek beldede Müslümanların mazhar olduğu nimetler, ihsanlar ve lütuflar başka yerdeki Müslümanlara müyesser olmamıştır. Bin kat sizin çektiğiniz şeylerin bin kat ızdırabını çeken insanlar vardır yeryüzünde ve sizin mazhar olduğunuz muvaffakiyetlerin de eski ifadesiyle aşrı mişarına mazhar değillerdir. Binde birine dahi mazhar değillerdir. Öyleyse bu lütuflar, bu nimetler derin derin üzerinde durulması gerekli olan, düşünülmesi gerekli olan hususlardır. Ve zannediyorum siz zaten bu işin içindesiniz inşallah. Çizginizi koruyacaksınız ve bu çizginin sizi götürdüğü noktaya er geç varacaksınız bir gün. Rabbim inayetini üzerinizden eksik etmesin. Değerli kardeşlerim, muhasebe düşüncesini insanlığa İslam getirmiştir. İslam'ın olmadığı yerde muhasebe, kendi kendini kontrol, ne olduğunu idrak etme meselesi başkaları için müyesser olamamıştır. Batı felsefesine göre insan ilah olmaması için günah işlemesi lazımdır. Kadim Alman felsefesi bu esasa dayanır. İnsan ilah olmaması için günah işlemesi lazımdır. Buda ve Brahman ruhların devri daimi şeklinde günahın cezasını vermek suretiyle muhasebeden kaçma yolunu ihtiyar etmişlerdir. İslam'dır ki leyse bi emaniyukum ve la emani ehlil kitab men ya'mel su'en yujze bih ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve la nasira sadakallahul azim demektedir. Ne sizin ne de sizden evvelki ehli kitabın kuruntuları ve ümniyeleri hiçbir şey ifade etmemektedir. Cennete gireceğiz, günahımızı başkasının sırtına yükledik. Bunlar birer kuruntudan ibarettir, ümniyeden ibarettir ve bunların hiçbirisi bir şeye yaramayacaktır. Men ya'mel su'en yucze bih. Bir kimse bir kötülük yaparsa muhakkak onun karşılığını görecektir. Kimse kimsenin günahını çekemez, kimse kimsenin günahını affettiremez. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimse kimsenin günahını taşıyamaz. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana kendi sayinden başka bir şey yoktur. Herkes çalışacak, Cenab-ı Hak lütfedecek ve herkes çalışmasının karşılığını görecektir. Rabbimin sonsuz inayet ve keremiyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yer yer kendisine yakın olanları çağırmış, insanlığa yapacağı ihtarları ilk defa onlara ihtar etmiş ve onların çehrelerinde bütün insanlığa ulvi mesajlarını duyurmaya çalışmıştır.